Selamlar herkese, Milenyum Borsa'dasınız. Bugün ele alacağımız konu biraz daha ileriye yönelik bazı planlar yapmamız gerekiyor. Nitekim 31 Mart'taki belediye seçimleri hakkında seçimlere göre nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Seçimlerden önce neler olur? Bunlar hakkında birkaç bir şey konuşacağız. Şu anda an itibariyle 6 Şubat'tayız. 31 Mart'ta buraya da not almıştım. 31 Mart'ta bir belediye seçimleri var. Bildiğiniz gibi çölde devenin ayağı sakatlanınca %10, %15 düşen bir borsamız olduğu için dolayısıyla burada bir oyun planı yapmamız gerekiyor. Nitekim ben borsada böyle günlük al-sat yapmadığım için ve yaptığım karlarla da sürekli hisse senetleri aldığım için buna göre bir oyun planı kurmam gerektiğini düşündüm. Bir önceki videoda spekülatörler hakkında konuştuk. TikTok'taki bazı üçkağıtçılar hakkında konuşmuştuk. Müthiş bilgi verici bir video oldu. Bu videodan sonra da onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu videoda biraz daha yaptığımız, daha doğrusu yapacağımız oyun planında hangi gün nakitte kalmamızın gerektiği, belirsizliklerin olduğu zamanlarda borsanın düştüğü, bir şeyler çözümlenmeye başladığı zaman borsanın yükseldiğini öngörerek biz biraz daha nerede hissede, nerede nakitte kalacağımızı sadece öngörmeye çalışacağız. Geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası Başkanımız Hafize Gaye Erkan'ın görevden alındığının haberinden sonra böyle bir piyasada söylentiler oldu. Nasıl söylentiler oldu? Şöyle ki borsa düşer, işte buradan geri çekilmeler olur, düzeltmeler olur. Zaten tarihi zirvedeyiz, bu haberi piyasa kabul etmez. Şu an itibariyle zaten Borsa İstanbul 100 endeksinin grafiği var. Gayet de güzel, tarihi zirveler de aşıldı. Şu anda da çatır çatır gidiyor. Bir problem yok. Önü buradan açık. Şimdi biz fazla konuyu dolandırmayacağız. Dallandırıp da budaklandırmayacağız. 31 Mart'ta bir seçim var. Şimdi bazıları belediye seçimleri olduğu için hani bu Cumhurbaşkanlığı seçiminden ziyade bu fazla da önemsenmez diyenler de oluyor. Ben burada sadece kendi adıma bir oyun kurgusu hazırlayacağım. Kimseye böyle bir şey yapın diye bir şey demiyorum, baştan söyleyeyim. Kafanıza uyarsa %50 %50 nakit, ondan sonra mal, %50 maldayız, %50 hissedeyiz. Bunları bir göreceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi tarihi zirveyi geçti artık borsa. Nitekim 2023'ün sonlarına doğru da yılbaşından sonra bir ralli beklentisinin olduğu çok söyleniyordu. Ama henüz hala bir ralli gelmedi. Şu anda standart bir şekilde yükselişte.
Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapacağım ben. Şuradan bir dikey çizgiyle 31 Mart. 31 zaten gelmiyor. 29 Mart'a bir çizgi koyalım. Çizgi koyduğumuz yer seçimlerin yaklaştığı zaman. Şimdi şu grafiği de günlük grafikte bakıyorum ben bu arada. Saatlikle vesaire falan hiç uğraşacak değilim. Hiç de al sat vesaire falan yapmadığım için, trade etmediğim için hiç saatliğe bulaşmayacağım. Şimdi aşağı yukarı 40 küsür gün var. Tamam mı? Şimdi seçimlere 40 kadar bir gün var. Şimdi burada şöyle özetleyeyim. Şuradan bir de trend çizgisi alalım. Şunu da birazcık dikelim şöyle grafiği. Burada bir tepemiz var. Şöylemesine aşağı doğru kırıyordu. Şurada da düşeni kırdı. Daha sonradan peş peşe hafta, yani daha doğrusu günlerdir, haftalardır yükselen bir borsa var. Tamam mı? Şimdi seçimlerden önce hatırlayın, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden de seçimden önce o Astor'un 48 lira olduğu zamanlar falan işte. Aynen Astor 48-49'larda falan seyrediyordu. O seçim belirsizliğinde hisselerde herhangi bir para çıkışı olmadı aslında. Yani yüklü bir miktarda hisselerden para çıkışı olmadı. Ama borsa seçim belirsizliğini düşerek fiyatladı. Yani bir belirsizlik olduğu için, yani mevcut Cumhurbaşkanımız gene Cumhurbaşkanı seçildiği için Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra borsa primlenmeyi fiyatladı. Seçimlerden önce bir belirsizlik vardı. Borsada her zaman ne deriz? Belirsizlik sürekli borsanın sevmediği bir şey. Bunu kötü fiyatlayan bir şey. Dolayısıyla belediye başkanlığı seçiminde de sadece benim kendi öngördüğüm borsa kendi kendine bir düzeltmeye gidebilir. Normalde insanlar endeksi çizerler. İşte düşen olur, düşeni kıran olur, yükselişi bir düzeltme vesaire falan olur. Bunları Fibonacci matematiğine göre çizerler. Şimdi ben daha çok Fibonacci'yi vesaire falan karıştırmayacağım. Yani burada teknik çizim vesaire falan hiçbir şeyine bakmayacağım, yapmayacağım. Çünkü Fibonacci dediğin şey şu dipten alırsın, şuraya kadar çekersin. Aradaki altın oranları vesaire falan olur. Ben size bunu gözünüzde ne kadar kolay görebileceğinizi nacizane anlatmaya çalışacağım. Biz borsada oyuncu değiliz. Biz borsada yatırımcıyız. Paramızı bir şirkete bağlarız. Şirket bir bedelsiz yapar. Bedelsizi fiyatlanır. O fiyatlanan bedelsizde de ki art bilişim gibi %10, %5 takır takır gidiyor. Bugün zaten kilit. Ondaki maliyetim de 21 lira. Onda da varım bu arada. Borsada hisseler temettü ve bedelsiz potansiyeli olan şirketleri güzel fiyatlar arkadaşlar.
Yani endeks istediği kadar düşsün, bu hisselere kolay kolay bir şey olmaz mali yapısı güçlü olduğu için. Ödenmiş sermayesinden fazla kar ettiğinden dolayı şirket, borsa düşsün, çıksın, dibe vursun, ne olursa olsun bu şirketler güçlü şirketler oldukları için belirsizliklerde bile hisseler kendilerini yukarıya doğru verebilir. Dolayısıyla belediye başkanlığı seçimlerine kadar, yani burada şu kadar bir zaman dilimi var. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Buraya kadar bir zaman dilimimiz var. Bundan sonra bu borsa ne olur Allah bilir. Benim buradaki öngörüm seçime kadar, hatta buna şöyle bir şey yapalım. Farazi konuşuyorum. Bir önceki düzeltmesi 7977. Seçim belirsizliğine kadar şu çizmiş olduğum çizgiye gelirse, hatta şöyle biraz daha yapayım. Biraz daha dikkatli görün. Çizmiş olduğum çizgiye gelirse, çizginin altına inerse, şuralardan bahsediyorum. Bu şey kapalı, tamam. Buralardan bahsediyorum. Bu düzeltmeye gelene kadar %50 malda %50 nakitte kalırım ben. Şimdi nasıl olacak? Dediniz ya, az önce dedim ya, bazı şirketler, yatırımlık olan şirketlerde bedelsiz potansiyeller oluyor. Temettüler veriyorlar. Bunlar fazla etkilenmiyor. Çok güzel. Şimdi burada şöyle bir yol izleyeceğiz. Belirsizlik olduğu zaman borsada endeks kendini bir düzeltmeye alır. Tamam mı? Mali yapısı %40 ile %60'ın arasındaki şirketler bu düzeltmeyle birlikte geriye doğru çekilir. %60 üstü bazı şirketler, yani mali yapısı %60'ın üzerindeki şirketler, bunlar toplam varlıklarının yüzde kaçını öz kaynaklı karşılıyor. Bizim onları görmemiz lazım. %40, 40'ın altı, 40'ın üstü %60, %60'ın altı. Yani %60'ın altındaki mali yapısı olan şirketler bu düzeltmelerden faydalanırlar. Tamam mı? %60'ın üstündekiler zaten çok fazla onları etkilemez. Yani Filistin-İsrail savaşı çıktığında bizim ülkede trilyonlarca para borsadan çekilmedi ki. Yani yabancı gene maldaydı. Satış yemedi ki mallar. O nasıl olacak? Yani adam Filistin-İsrail savaşında Amerika İsrail'i destekledi de bu Bank of America'nın çok da umrunda değil ki. Bank of America gene Türkiye'den hisse aldı. Yani Tüpraş'tan gene aldı. Turkcell'den gene aldı. İşte ne bileyim Ereğli'den gene aldı. Hep bilindik kafa kağıtlardan söylüyorum size. Bunlardan gene aldı. Matrix'e girin. Takas dağılımlarını, aracı kurum dağılımlarından savaşın olduğu tarihe getirin. Bu yabancı savaşın olduğu zaman gene aldı. Ama savaşta bir belirsizlik oldu. Sadece Cumhurbaşkanımız o gün miting düzenledi.
O mitingin ardından borsa kendi kendine %27 eksiye göre fiyatladı. Para çıkışı olmadı ki borsadan güzel kardeşim. Bu konuşmalar, savaşlar, işte şirketlerle alakalı haberler, Borsa İstanbul 100 hakkındaki haberler, ben BIST 100'de ilgilenirim. Bu haberleri fiyatlayacak olan, yani olumsuz fiyatlayacak olan şirketler %60 mali yapının altındaki şirketlerdir. Bu söylediklerimi yabana atmayın. Sizler için konuşuyorum burada. Anladınız mı? Yani ben savaşta bunun tecrübesini çok güzel aldım ki. Yani ilk defa borsa kariyerimde bir savaş gördüm. Ondan da çok güzel ağzımın payını aldım da %50 de nakite geçtikten sonra ben oradan da kar ettim zaten. Niye? Çünkü kendime göre burada defterimde, ajandamda olan kendime göre %100, %90, %87 mali yapılı benim şirketlerim var burada. Bunlar gene o zaman zarfı içerisinde savaşın olduğu zaman %5, %6 gittiler. Burada mali yapıyı ölçmek çok önemli arkadaşlar. Öncelikle temel yatırımcılıkta bu işlem size nasıl söyleyeyim çok önemli bir durum. Tabii ki de FAVÖK marjlarına bakacaksınız. Piyasa değerleri, defter değerleri, FK oranları. Ondan sonra ödenmiş sermayesinin üzerinde kar yapması, amortisman giderlerinin ne kadar yüksek olması. Bu temel yatırımcılığın hepsinde bunlar var. Yatırımlık bir şirket arıyorsan. Ben aldım bir ay boyu gitmiyor, 2 ay gitmedi, 3 ay gitmedi. Boştan yere borsada durmanın bir anlamı yok ki senin. Anlatabildim mi? Burada temel yatırımcılık üzerine ben sürekli bu YouTube kanalında konuşma yapacağım. Dolayısıyla alsatlarla vesairelerle falan benim işim olmadığı için buradan bir teknik çizimler, işte ne bileyim 5.27'yi yukarıya kesmesi vesaire falan, onlar beni ilgilendirmez. İşte anlamadığım şeyler. Siz de yapmayın. Yani gerek yok. Stres altında yapmanıza gerek yok. Şimdi söylediğim gibi <clears throat> konu birazcık dağıldı ama bunları da söylemem gerekiyordu. İşte dinlerseniz ne mutlu, dinlemezseniz de beni çok ilgilendiren bir konu değil. Sadece bildiklerimi sizlerle paylaşabilmem için, içimi buraya dökebilmem için bu videoyu çekme kararı aldım. Hepsi bu. Seçimlerin zamanına kadar illaki bu yükselişin bir düzeltmesi olacak. Borsa hiçbir zaman böyle güllük gülistanlık gitmez. Tarihi zirvedeyiz. Daha önceden gelmediğimiz zirvelerdeyiz. Gördüğünüz gibi. Bu yükselişin illaki bir düzeltmesi olacak. Bu düzeltmenin bahanesi de seçim belirsizliği olacak. Bu yükselişin bir düzeltmesi olacak. Bu düzeltmenin bahanesi seçim belirsizliği olacak. Hani o Cumhurbaşkanlığı seçimleri muhabbetleri, İsrail-Filistin savaşlarının hani oldu ya öyle bir geri çekilmeler vesaireler falan. Bu yükselişin de düzeltmesi gene aynı şekilde olacak. Bunun fiyatlamasını, bu belirsizliğin fiyatlamasını şurada gördüğünüz gibi kaç yazdık buraya? 7960 küsürlerde falan. Bu belirsizlik geldiği zaman %60'ın altındaki mali yapısı olan şirketlerden ben alırım.
Şirketlerin ismini söylemiyorum. Bunun için mali yapısı nasıl hesaplanır? Şirketlerdeki nihai hedef fiyatları nasıl hesaplanır? Bunlar hakkında da ilerleyen zamanlarda çok yoğun talep gelirse şayet bir video yaparız. Şu anda zaten yeni yeni daha videolarımızı yüklüyoruz. Söylediğim gibi %60 mali yapının altındaki şirketlere ben bu düzeltmeye gelirse şayet buradan maliyet açarım. Çünkü o hisseler genelde, nasıl söyleyeyim size, borsayla yani endeksle birlikte hareket ediyorlar. Yani bizim Borsa İstanbul ne yaparsa o hisseler de aynı şeyi yapıyor. Yüksek açarsa yüksek gidiyorlar, düşükse düşük gidiyorlar. Dediğim gibi borsayla entegre olan şirketler az önce de anlattığım gibi bu şekilde. Böyle diğer anlatan insanlar gibi işte bu şeyler, bu çizimler vesaire falan yapıyorlar ya, bu Fibonacci düzeltmeleri, işte bir MSI mıdır, ne zıkkımsa onlar yukarıya kesenler midir neyse, ben onların çizimlerini yapmayı bilmiyorum. Onların çizimlerini yapmayı bilenler de zaten belli. Hala çizim yapıyorlar. Para kazanan falan yok. Dolayısıyla şöyle çok basit bir örnek gösterdim. Bir sonraki düzeltme buraya kadar gelirse çok güzel bir şekilde %50 nakdime geçerim. %50 nakdimle de bu düzeltmeden payımı alırım. Gene aynı şekilde o belirsizliğin ardından bir yükseliş daha borsa yaparsa, aynı bu geçirdiğimiz 2 hafta gibi yaparsa çok da fazla malda durmam. Malımı satarım, karıma bakarım. Daha sonradan gene elimde mevcut olan hisselerle birlikte yoluma devam ederim. Benim 31 Mart'tan beklentim bu şekilde. Önümüzdeki günlerde neler olacak? Borsa bunları nasıl fiyatlayacak? Bunların hepsini göreceğiz. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.